Merhaba sevgili izleyiciler. Çabuk mu sinirleniyorsunuz? Birden mi agresif hale geliyorsunuz? Tahammülünüz mü yok? Ee, herhangi bir fiziksel probleminiz olmadığı halde mi bunlar başınıza geliyor? Belki eksik besleniyor olabilir misiniz acaba? Bazı gıdaları ve dolayısıyla bazı vitamin ve mineralleri eksik alıyor olabilir misiniz acaba? Büyük ihtimalle öyledir. Diyetisyen Gülen Akboyar'a soracağız. Özellikle B on iki vitamininin sinir sistemi üzerinde etkili olduğunu söyler uzmanlar. Yanımızda uzmanımız var, diyetisyen Gülen Akboyar. Ona soracağız. Merhaba Gülen Hanım, hoş geldiniz. B on iki eksikliği ile ilgili neler söyleyebiliriz izleyicilerimize?
Merhaba Seda. B on iki Seda Hanım hayvansal kaynaklı bir vitamin bizim için. Gene suda çözünen vitaminlerden bir tanesi. Ee, özellikle hayvansal dediğimiz süt, yumurta, e, balık, et, ciğer, e, peynir gibi hayvansal kaynakların içinde bulunan bir vitamin.
Hı hı.
Hayvansal kaynak dediğimiz zaman da direkt işin içine hayvansal kaynaklardan beslenmeyen, e, kişilerin eksik olarak aldığı bir vitamin diyebiliriz.
Evet.
Yani evet, vejetaryenlarda ve veganlarda aynı şekilde eksikliği görülebiliyor bu B on ikinin.
Vejetaryenler olabilir mi? Sözünüzü kestim. Hı hı.
O zaman ne yapıyorlar? Dışarıdan almak zorunda kalıyorlar B on ikiyi çünkü bizim için önemli bir vitamin.
Hı hı.
Ee, sadece yetersiz beslenmede de değil aslına bakarsanız. Bir de şöyle de bir durum var. B on iki mideden ins-, intrinsik faktör dediğimiz bir şey var, faktör var. Bu faktörle beraber besinlerin içerisinden ayrılır.
Hı hı.
Ve emilimi gene bağırsaklarda oluşur ama midede bu faktörün de güzel bir şekilde bulunması gerekiyor. Bazen bu faktörün, e, çalışamaması durumu söz konusu olabiliyor. Özellikle mide problemi olanlarda, sürekli antiasit falan kullananlarda, e, B on ikinin emiliminde bozulmalar ortaya çıkıyor. Yani alırsınız ama vücut emmediği sürece, bunu içine almadığı sürece gene eksikliği söz konusu olur.
Hı hı.
Eksikliğinde neler oluşuyor? Neden bizim için bu kadar önemli? İlk etapta bir kere en büyük şeyi sinir sistemi üstüne etkili. Özellikle B vitamini, B grubu vitaminlerin hepsinde olduğu gibi B on ikide de sinirle ilgili bir şey, sinir hasar, hasarı yapıyor. Yani dediğiniz gibi çabuk sinirlenmeler, sinir konusunda zayıflık, kişilerin depresyona eğimli olması, e, daha kendilerini sürekli işte kötü modlarının düşük hissetmelerinin sebebi B on iki eksikliği olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun dışında halsizlik ve yorgunluğa sebep olur. Bu da özellikle kansızlık sonucunda oluşan bir şeydir zaten. B on iki kansızlığa da sebep olur. Ee, vücutta bir kalp çarpıntısı ve sık sık nefes alma durumu söz konusu olur.
Hı hı. Hı hı.
O da neden oluşuyor? Çünkü kansızlıktan dolayı hücrelere oksijen gidememesinden dolayı kalp biraz daha fazla pompalamaya çalışır. Akciğerler daha fazla nefes almaya çalışır.
Evet.
O açığı kapatabilmek için.
Hı hı.
Onun dışında, e, ciltte bir soluk renk oluşur.
Hı hı.
Kulaklarda bir çınlama oluşur.
Hı hı.
E, iştahsızlık, kilo kaybı ama hani bu her kilo kaybı güzel bir şey değil tabii ki.
Hı hı.
Bu tamamen hani sağlıksız bir kilo kaybı oluyor.
Tabii.
Görme bozukluğu oluşuyor, algıda bozukluk oluşuyor, hafızada zayıflama oluşuyor, e, gerginlik, depresyona eğilim oluşuyor.
Hı.
Dilde özellikle şişkinlik, kızarıklık ve dildeki pütürlerin tamamen yok olması hani ilerleyen vakalarda.
Hı hı.
Yoğun saç dökülmesi oluşur. Normal dışı saç beyazlaması oluşur mesela.
Hı hı.
Ee, çok ilerleyen vakalarda da artık e, bunamalar ve hafıza kayıpları söz konusu olur.
Hı hı. Ki o da çok da tehlikeli.
Yani B on iki bizim için oldukça önemli bir vitamin. Ee, yani eksikliğinin hemen tedavi edilmesi gerekiyor. Basite alındığı zaman işte ilerleyen vaka hafıza kaybı, bunama, Alzheimer'a doğru gidiyor.
Onun da tedavisi yok zaten.
Demans dediğimiz mesela şeyler oluşuyor.
Evet. Peki kısaca ne yiyelim ki B on ikimiz eksik olmasın vücuttan?
Hayvansal kaynaklar, et, süt, yumurta, peynir, yoğurt, balık bunlar.
Hı hı. Bir de çerezlerden ay çekirdeği mesela çok B on iki içerdiği söylenir. Yanlış mı hatırlıyorum? Kuru yemiş olarak.
Ufak kaynakları.
Ha, ufak, anladım.
Yani bunlar büyük kaynaklar, daha zengin kaynaklar.
Hı hı.
O yüzden hani bunları kullanacağız.
Doğru, hayvansal gıdalar.
Hani bir şeyi hani içinde olma, olmuş olması çünkü iyi kaynağı olduğu anlamına gelmiyor.
Doğru, doğru.
O yüzden daha çok kullanacağımız kaynaklar, e, hayvansal kaynaklar.
Hı hı.
Bunlardan son derece yoğun bir şekilde alırız B on ikiyi.
Tüketmemiz gerekiyor. Çok teşekkür ediyoruz Gülen Hanım.
Rica ederim.